Onlar öndeler, onlar öncüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler, onlar öndeler, onlar öncüler. Hiç düşünmeden Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerine günah. Yapayalnız anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerine günah. Daha güçlü. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım senin yollarına Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, kurban olsun canım senin yollarına Gül Ahmet'im.
Kıymetli il başkanımıza, AK Parti Büyükşehir Meclis Grup Başkan Vekilimiz de aramızda. Onu da gönülden hoş geldin diyorum. TÜGVA Başkanımız, kıymetli ekipler buradalar. Tabii ki Mustafa Cihat'a da ve ekibine de gönülden teşekkür ediyorum.
Çekin bir dakika, bir dakika.
Her Ramazan'a mutluluk veren, huzur veren ezgilerinizle, maçlarınızla buradaki insanların koşa koşa sizi seyretmek için, dinlemek için geldiği zamanlar bu zamanlar. Allah razı olsun diyorum. Güzel bir Ramazan geçiyor. Biz 2 gündür yoktuk. Kırcaali'de, yani Bulgaristan Kırcaali'de ve Batı Trakya, Gümülcine'de soydaşlarımızla, evladı Fatihan'la bir araya gelmek, onların dertleriyle de dertlenmek, onlara bir selam vermek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türkiye'deki insanların da bir tarafının o bölgede olduğunu ve ayrılmayacağını hissettirebilmek için de oralardayız. Biz döndük geldik ama bugün İskeçe'de yine Ramazan iftarımız, Ramazan programlarımız devam ediyor. Dün tam 1300 kişilik bir iftar sofrasında oturduk elhamdülillah. Gümülcine'de 1300 kişiyle iftar yaptık. Yine Bulgaristan'a dönüyoruz. Bir 4 gün oralarda olacağız. Turkan bölgesinde, Razgrad'da, Şumlu'da ve Eski Cuma'da yine devam edecek. Ama orada programlarımız devam ederken Sultangazi bizim gönlümüzün huzur bulduğu bir yer. Burada da programlarımız olunca yoğunluğuyla devam ediyor. Sosyal yardımlarımız, etkinliklerimiz, kültürel faaliyetlerimiz büyük bir yoğunlukla devam ediyor. İstiyoruz ki Sultangazi'de bulunanlar, Sultan şehrin güzel insanları, vatanına, milletine, devletine, bayrağına bağlı güzel insanları, bu şehrin güzel insanları huzur içerisinde, mutluluk içerisinde, keyif içerisinde Sultangazi'de aradığı her şeyi bulsun ve biz onlara hizmet edelim gayesiyle koşturuyoruz. Allah razı olsun. Her daim bu alanı çok güçlü tutuyorsunuz. Birlik beraberliğinizi gösteriyorsunuz. Buraya olan aidiyet duygunuzu gösteriyorsunuz. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Ramazanınız tekrar mübarek olsun diyorum. Kıymetli il başkanımıza ben mikrofonu vermiş olayım. Hayırlı akşamlar. Buyurun başkanım.
Evet, çok kıymetli belediye başkanımız, AK Parti ilçe başkanımız, il başkan yardımcılarımız, grup başkan vekilimiz, çok kıymetli Sultangazi hemşehrilerimiz, ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ramazan ayımızın mübarek olmasını hem Sultan Gazi'mize, hem İstanbul'umuza, hem Türkiye'mize, hem de gönül coğrafyamıza hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Öncelikle belediye başkanımıza gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Ramazan ayının güzel bir şekilde hissettirilmesini, içselleştirilmesini, 7'den 70'e tüm Sultan Gazi'nin hatta belki de çevre ilçelerdeki hemşehrilerimizin burada bir arada olmasına vesile olduğu için büyük bir alkışı belediye başkanımızı rica ediyorum. Tabi burada Anadolu'muzun 30 şehrinin standlarını da gezme fırsatımız oldu. Bir kısmını gezdik, bir kısmını da inşallah birazdan gezeceğiz. Aslında Sultangazi Türkiye'mizin bir özeti, daha doğrusu gönül coğrafyamızın bir özeti. Rumeli Balkan coğrafyasından Anadolu'nun doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine tüm memleketlerinden kıymetli komşularımızın bulunduğu güzide bir ilçe. Başkanımız gönül coğrafyasına hitap eden duruşunu sadece burada değil, Rumeli ve Balkan coğrafyasındaki iftarlarıyla da göstermiş oldu. Ben özellikle bu minvalde de başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü Türkiye Türkiye'den büyüktür. Orada, o coğrafyada soydaşlarımızın, Müslüman kardeşlerimizin hasretle bizleri beklediği, bizlerin oralarda olması adına çok büyük mutluluklar beslediğini bizzat bilen bir kardeşinizin bu minvalde de özellikle kıymetli belediye başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Tabii Aslında Ramazan ayı AK Parti belediyelerimizin farkını ve kalitesini de ayrıca ortaya koymasına bir vesile oldu. İstanbul'da dolu dolu Ramazan aylarında AK Parti belediyelerimiz sayesinde hamdolsun güzel bir şekilde yaşama fırsatını buluyoruz. Ben bu akşam tekraren bu mekanı canlandırın. Aslında kıymetli başkanım çok güzel bir mekan oluşturdu ama burayı en kıymetli kılan sizlersiniz. Sizlere de yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Mübarek Kadir Gecemizi de şimdiden kutluyorum. Mübarek bayramımız da inşallah hayırlı mübarek olsun, kutlu olsun.
Kıymetli başkanımızdan rica ediyorum Mustafa Cihat'a çiçek takdimleri olacak değerli sanatçımıza. Kıymetli başkanlarımla birlikte bir anı fotoğrafıyla sahnedeki programımızı sonlandıracağız. Alanda etkinliklerimiz devam ediyor.
Cümleten hayırlı akşamlarınız olsun. Hoş geldiniz. Sağ ol. Sağ ol. Ne var ne yok? Eyvallah. Abi nasılsın? Hayırlı akşamlar. Böyle buyurun buyurun gelin. Öne doğru gelin.
Hemen gelin, bir resim alacağız.
Dur. Resim değil koyacağız. Bir dakika, bir dakika.
Pardon.
Başkanım, PUSULA HABER. Bir kısa da olsa böyle bir bize Adıyaman deyince ne dersin? Adıyamanlar dersek ne dersin?
Vallahi Adıyamanlar çok özel ve güzel insanlar. Bizler hem İstanbul'da Adıyamanları çok iyi bir şekilde tanıma fırsatına sahip olduk. Dostlarımız, arkadaşlarımız olarak. Hem de üzücü bir olay tabii, deprem sonrasında Adıyaman'a bizzat ilk gidenlerden birisiyim. Orada da ne kadar vakur bir duruşa sahip olduğunu, ne kadar imanlı olduğunu Adıyamanlı hemşerilerimizin bizzat görme imkanına sahip olduk. Adıyaman dostlarımız her daim hem Cumhurbaşkanımızın hem davamızın da yanında olmuştur. Her daim destekçi olmuştur. Buradan bütün Adıyamanlı hemşerilerimize, hem İstanbul'dakilere hem de Adıyaman'daki hemşerilerimize yürekten selamlarımızı gönderiyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Gelin hemen fotoğraf.
Evet, fotoğraf için.
Kim nerede şey? Şöyle uzayın öbür tarafa.
Ramazan abi yan yana. Oturmaman lazım. Otur. Ha. Oturursan çekemem.
Başkanım buradayız.